Herkese merhabalar. Bu dersimizde üssü sayılarla alakalı soru çözeceğiz. Ve en nihayetinde burada çözdüğümüz sorular sınavda çıkabilecek soru tipleri olacaktır. Başlayalım derse. Çok fazla konu anlatımı olmayacak burada. Konu anlatımı olursa da soru üzerinde olabilir zaten. Önemli olan zaten soruyu doğru şekilde çözmektir. Eğer şu şekilde bir soru verilirse, yani toplama ya da çıkarma şeklinde olursa en küçük ortak parantezini alıyorduk. Yani yukarıda iki üzeri on iki parantezini alırsak bir artı ikidir bölü aşağıda da en küçük iki üzeri on dörttür. bir eksi ikidir. Buradan üç çarpı iki üzeri on iki olur. Bölü iki üzeri on dört çarpı eksi birdir. Şu şekilde yazabiliriz. Eksi üç bölü şu iki üzeri on ikiyi aşağı geçirirsek iki üzeri ikidir. Buradan eksi üç bölü dört olur doğru cevabımız. Yani her zaman toplama çıkarma da aynı şey. Ortak çarpan parantezi üssü en küçük olan alıyor. Güzel bir sorudur. Şu şekilde yaparız. Yukarıya eksi olarak geçer bölmede. Tabanlar aynıysa. Üzeri x eşittir bir bölü ikiymiş. bir bölü ikiyi iki üzeri eksi bir olarak yazabiliriz. Şunu biliyoruz zaten. Mesela a üzeri x, bunun y'inci kuvvetini biz a üzeri x çarpı y olarak yazıyoruz. Aynı mantıkla burayı da x çarpı x eksi iki olarak yazarız. Eşittir eksi birdir. Bunu niye böyle yazdık? Mesela a üzeri m eşittir a üzeri n oluyorsa burada m eşittir n yazıyorduk. O zaman aynı mantıkla x eksi iki çarpı x eşittir eksi bir olacak. Devam edelim. Buradan hangi sayıyla iki eksinin çarpımı eksi birdir? Tabii ki birin. bir çarpı eksi bir eksi birdir. Cevabımız neymiş? X neymiş yani? birdir. Soru üç. Çok güzel bir soru. A B C çarpımı nedir diyor. Mesela siz ne kadar bilirseniz bilin bu tip bir soru çözmedikçe bu aklınıza gelmeyecektir şunu yapmak. iki üzeri a üçmüş. O zaman şurada üç gördüğüm yere iki üzeri a yazabilir miyim? Evet yazarım. iki üzeri A B neymiş? dörtmüş bakın. Şu aşağıda da dört gördüğüm yere iki üzeri a çarpı b yazarım. Bunun c'inci kuvveti eşittir sekizmiş. sekiz ikinin kübüdür. Bakın a çarpı b çarpı c nedir o zaman? üçtür. Soru dört. İşleminin sonucu nedir? Demiş. iki üzeri eksi bir, bir bölü ikidir. Bölü ikinin tersinin karesi bir bölü dörttür. dördün tersi de bir bölü dörttür. Buradan artık bir bölü iki bölü bir bölü dört ile bir bölü dördün toplamı da bir bölü ikidir. Yani bunların bölümü de birdir artık.
Bu kadar kolay sınavda çıkar mı demeyin, çıkar. Gelelim beşe. altı üzeri x artı biri şu şekilde parçalarız. üç üzeri x çarpı üçün kübü olur burası. Şu altı üzeri x'i üç üzeri x çarpı iki üzeri x çarpı altı eşittir üç üzeri x çarpı üçün kübüdür. Şu üç üzeri x'ler gider. iki üzeri x neymiş o zaman? yirmi yedi bölü altıymış. Peki bize soruda ne soruyor? Şunu soruyor tabii ki. iki üzeri x çarpı iki nedir diyor. Her zaman bizden istenen şeyin ne olduğuna bakmamız lazım. iki üzeri x'i bulduk. Bunun iki katı nedir? Yani iki ile çarpımı. Şunlar gider artık üç olur. yirmi yedi bölü üç dokuzdur cevabımız. Soru altı. Şunu biliyorsunuz zaten. A kare eksi B karenin bu çok kullanışlı bir formüldür. A artı B çarpı A eksi B olduğunu biliyorsunuzdur umarım. Bakın şuraya baktığınızda aslında bu var. Yani bu nedir artık? dört üzeri A eksi birdir. Çarpı dört üzeri A artı bir eşittir üç olarak verilmiş. Aslında burada da iki kare, kare farkı var aynı şekilde. Bu nedir? on altı üzeri A eksi bir eşittir üç olarak verilmiş. O halde on altı üzeri A nedir? Eksi biri bu tarafa atın dörttür. Şunu dört üzeri iki A olarak yazalım. Eşittir dört üzeri birmiş. Burada iki üzeri A birdir. A nedir? bir bölü ikidir. Sorularımız kalitelidir. Bakın, bir sayının karesi ile bir sayının karesi aynı toplamı sıfıra eşit olursa böyle bir şey ne zaman mümkün olur? İçerileri sıfır olduğu zaman. O zaman şurası sıfıra eşit, burası da aynı şekilde içerisi sıfıra eşittir. O zaman üç a eksi b eşittir eksi ikidir. Aynı şekilde burası sıfıra eşit olsaydı a artı iki b eşittir üç olmalıdır. Buradan bize a'yı sormuş. A'yı bulacağız artık. Artık denklem çözmeye döndü iş. Bunun iki katını alırsak yedi a eşittir eksi bir olur. A nedir buradan? Eksi bir bölü yedidir. İki katını alırsak b'ler gider. O yüzden böyle yaptık. Soru sekizdeyiz. Bizim için her zaman önemli olan yer neresi? Burası. Bunu ulaşmaya çalışıyoruz. iki üzeri x'i beş olarak vermiş. Bunu bunun cinsinden nasıl yazabilirim? Mesele bu. Yani şunun cinsinden nasıl yazabilirim? Şöyle yazarız. iki üzeri iki olarak yazsak dört x artı ikidir burası. Yani iki üzeri x'in dördüncü kuvveti çarpı ikinin karesidir.
Bu da şunu beş olarak vermiş zaten. beş üzeri dört çarpı ikinin karesi olarak bulunacaktır. Soru dokuzdayız. Hangileri her zaman doğrudur demiş. Yani x kare artı y kare <clears throat> büyüktür. Şunun açılımı artık şudur. X kare artı y kare artı iki x y. Buradan şunlar gider zaten. Yani neymiş? sıfır büyüktür iki x y olur. Yani şu şekilde yazabiliriz. iki x y küçüktür sıfırdır. Bu şekilde bir denklem varsa x ve y hakkında bir şey söylenemez zaten, büyüklüğü ve küçüklüğü hakkında. Zaten x de sıfırdan y de sıfırdan küçük olsa bir kere bu çarpım pozitif olacağından bir olamaz. Şıklarda bir olanları eliyoruz. Zaten geriye bir şık kaldı bakın. Soru on. İşleminin sonucu nedir diyor. Aslında biz burada şunu da söylemek istiyorum. Soru çözerken nasıl şıkları eleyebiliriz onlardan da bahsetmiş oluyoruz ve sadece üslü sayı değil de bunu yaparken başka konuları da hatırlamış oluyoruz. Şu nedir artık? dört bölü yüzdür. Bölü yirmi beş var burada. Bunu dört bölü yüz çarpı bir bölü yirmi beş olarak yazabiliriz. Şurası zaten bir bölü yirmi beştir. Yani bir bölü yirmi beşin karesidir bu. Şurası. Bunun diyor tersinin, yani şu ifadeye baktığımızda bunun tersinin bir bölü ikinci kuvveti nedir diye soruyor. Tersi nedir? yirmi beşin karesidir. Peki bunun bir bölü ikinci kuvveti nedir? Şunlar gider, eşittir yirmi beştir. Gelelim on bire. İfadenin değeri nedir diye sormuş soruda bize. Şu şekilde yazabiliriz. Yani on iki üzeri on iki üzeri bir eksi a'yı şu şekilde yazabiliriz. on iki bölü on ikinin a'ncı kuvveti olarak yazarız. Peki bu neye eşittir? on iki üzeri a'yı vermiş bize iki diye. altıya eşittir. Peki soru ne diyor? Bunun da iki üzeri b'inci kuvveti. altının iki üzeri b'inci kuvveti nedir? altının b'inci kuvvetinin karesidir. Şunu üç olarak vermiş. üçün karesi nedir? dokuzdur. Soru on ikideyiz. Aslında kullandığımız yöntem hep bunlarda şu oldu. A üzeri m eşittir A üzeri n ise m n'ye eşittir. Bu gerçekten çok önemlidir üslü sayılarda. Ekseriyetle ösym zaten bunun üzerinde durmaktadır. Aynı tabanda yazmamız gerekiyor. Şunu iki tabanında iki üzeri dört olarak yazarız.
Bunun üç n'inci kuvveti eşittir. iki üzeri üçtür. sekiz. Bunun beşinci kuvveti. Buradan iki üzeri on iki n eşittir. iki üzeri on beştir. Böyleyse eğer on iki n neye eşittir? on beş eşittir. O zaman n nedir? on beş bölü on ikidir. Her iki tarafı üç ile sadeleştirsek beş bölü dört olur. Cevabımız budur. Soru on üç. Dersin başında da belirtmiştik zaten. Eğer üslü sayılarda bir toplama söz konusu, çıkarma söz konusuysa, gerçi bunda tabanların hepsi aynı, üstler de aynıysa, ortak çarpan parantezini almak geliyordu aklımıza. on beş üzeri on üç parantezini alırız. Bir tane altı defa var, sekiz defa var. Şu içerisi nedir? Bu da on beş üzeri birdir ama. Burası ne olur artık? on beş üzeri on üç çarpı on beş üzeri birdir. Tabanlar aynıysa üstleri toplamayı biliyorsunuz. on beş üzeri on dört olur. Şu on üç bir daha on dörttür. Üslü sayılarla alakalı bu kadar soru tipi var. Birkaç çeşit daha soru tipi olabilir ama yani şunları bilseniz, sadece burada anlatılan dersi bilseniz bile sizin çok çok işinize yarayacaktır. Çünkü işin özünü bilmek daha önemlidir. Yani bol soru çözmektense doğru yöntemlerle doğru şekilde çalışmak çok çok önemlidir. Bunu şöyle ifade edebiliriz. Bakın, <clears throat> tek bir şey de anlatacağım sadece. Mesela siz buradasınız. Burada siz varsınız. Başarı bu tarafta. Bu tarafa doğru koşmanın bir alemi yok. Buraya doğru koşmaya gerek yok. Sadece bu yöne doğru yürüseniz bile siz başarıyı elde edeceksinizdir. Bunun için de tabii bol soru çözmeniz gerekmekte. Herkese başarılar diliyorum. Umarım faydalı oluyoruzdur. Görüşmek üzere.